Efendim malum kış aylarındayız. Kış aylarının vazgeçilmezi olan pekmeze müşterilerin talepleri nasıl? Pekmezin yararlarını biraz sizden dinleyebilir miyim?
Şöyle evet, malum şehrimiz pekmez şehri. En çok üzüm pekmezi. Hani pekmez akıllı da derler Kırşehirler için. Pekmez aslında sadece kış döneminde değil, yılın 12 ayı tüketilmesi gereken bir ürün. Bu sadece üzüm pekmezi olarak düşünmeyin. Yani pekmez deyince en çok aklımıza doğru üzüm pekmezi geliyor. Fakat sadece üzüm pekmezi değil, birçok pekmez çeşidi var. İşte keçi boynuzu pekmezi yine halkımızın rağbet gösterdiği başka bir pekmez türüdür. Hurma pekmezi çok bilinmese de çok şifalı bir pekmezdir. Dut pekmezi, andız pekmezi gibi daha pekmez çeşitlerini çoğaltabiliriz. Pekmezlerin hepsi ayrı bir şifa kaynağıdır, doğru, ama mesela örnek veriyorum, trombosit seviyesi için vücuttaki kan yapıcı özellikle daha çok kan yapıcı özelliğe sahip olan ve trombosit seviyesini yükselten, sağlıklı hale getiren en önemli pekmez çeşidi mesela hurma pekmezidir. İnsanlar bunu bu şekilde bu bilinçle tüketmelerini tavsiye ederim. Üzüm pekmezinin doğru kan yapıcı özelliği çok fazla. Andız pekmezi mesela meyve olarak ilimizde yetişmiyor. Genelde Karadeniz ve Akdeniz bölgesinde, Toros Dağları'nda yetişir genel olarak. Andız pekmezi akciğer sağlığı için ve akciğer kaynaklı sorunların, işte bunlar nedir? Astım, koah, bronşit, faranjit gibi rahatsızlıkların tamamını nefes darlığında andız pekmezinin nefes açıcı özelliği olduğu için ve akciğer detoks olarak kullanıldığı için andız pekmezini tavsiye ediyoruz. Keçi boynuzu pekmezine gelirsek ise, şimdi keçi boynuzunda bir pekmez var, bir öz var. Aslında keçi boynuzunun özü pekmezden daha şifalı, daha sağlıklıdır. Neden? Şimdi malum pekmez meyve dalından toplandıktan sonra kaynatılarak yapılan bir ürün. Tamam, içerisinde doğallığını bozmaması için şekerdir, işte ekstra tatlandırıcıdır, glikozdur, fruktozdur gibi şuruplar katılmıyor. O doğru. Fakat kaynatıldığı için ısıl işleme tabi olduğundan dolayı vitamin, mineral ve besin değeri düşüyor keçi boynuzunda. Bu yüzden soğuk sıkım özlerinin tüketilmesi ki soğuk sıkımdan kastımız maksimum 4 derecelik bir ısıya tabi olmasıdır. Ama pekmez yapılması için ise ortalama 45 ila 50 derece bir sıcaklıkta üretilir. O da dediğim gibi besin değerini öldürüyor meyvenin. Bu yüzden özleri daha sağlıklı olan kısımdır. Keçi boynuzu özelini düşünürsek vatandaşlarımızın keçi boynuzu pekmezi değil, keçi boynuzunun özünü tüketmeleri daha iyi olacaktır. Kullanımına gelirsek de her yaştan insan rahatlıkla kullanabilir pekmezi. Hangi pekmez olursa olsun, sadece andız pekmezi küçük çocuklarda biraz ağır gelebilir. Yani küçük çocuktan kastım nedir? 1,5-2 yaş civarındaki çocuklarda veya 1-3 yaş aralığı gibi düşünebiliriz bunu. Ama bunun haricinde hani hiç kullanamaz değil. Tabii ki kullanır ama bir çay kaşığı yeterli olacaktır. Biraz ağır bir pekmez olduğu için.
Bunun haricinde diğer pekmezleri yetişkinler sabah akşam günde birer tatlı kaşığı, çocuklar ise işte 10 yaş ve 2 yaş 10 yaş aralığı diyelim biz buna. Arasındaki çocuklar ise sabah akşam birer tatlı kaşığı, çay kaşığı tüketebilir. Eğer ki kilo kaybı istenmiyorsa son olarak onu da söylemiş olayım. Şimdi pekmez kilo yapıcı bir şeydir ama aç karnına tüketilirse iştah kapatıcı özelliği de olduğu için kilo kaybına neden olabilir. Eğer kilo kaybı istenmiyorsa veya kilo yapması için kullanılması isteniyorsa tok karnına tüketilmesini tavsiye ediyoruz.